Ya Rabbi, kapına geldik, dergahına sığınıyoruz. Ey merhametlerin en merhametlisi, bizleri bağışla. Allah'ım, sen buyurdun ki, bana dua edin ben de duanızı kabul edeyim. Senin aciz kulların olarak huzuruna geldik ve sana dua ediyoruz. Ey Allah'ım, bize hakkı hak olarak göster, hakka uymayı nasip et. Bize batılı batıl olarak göster, batıldan uzaklaşmayı nasip et. Bize basiret ve feraset ver. Bizi dünyanın sıkıntısından ve ahiretin azabından koru. Ya Rabbi, sen ey vahşete kapılanların cana yakın dostu, yalnızların arkadaşı, ümidi kesilenlerin ümidi, kimsesizlerin yardımcısı, yoksulların varı, zayıfların kuvveti, fakirlerin hazinesi, gariplerin şikayet makamı, büyüklüğünde tek olan, fazlın ve keremin, Peygamberin Muhammed Aleyhisselam ve âli hürmetine sıkıntılı zamanımızda yardımımıza yetiş. Allah'ım, gücümüzü topla, dünyaya karşı zaafımızı gider ve bizlere yardım et. Mağdur ve mazlum Müslümanlara merhamet et. Allah'ım, ey Müslümanların velisi, bizi sana kavuşuncaya kadar İslam üzerinde sabit kıl. Ayaklarımızı sırat-ı müstakimden kaydırma. Katındaki makamı hürmetine Hz. Muhammed Aleyhisselam'ı hakkımızda şefaatçi kıl. Ya Rabbi, sana gereği gibi ibadet etmeyi, şükretmeyi, hamd etmeyi, tevekkül ve tefekkür etmeyi ve imtihanına sabrı nasip eyle. Bizi yaşattığın müddetçe kötülüklerden kaçma hususunda sebat nasip eyle. Bizden razı olmadıkça bizleri dünyadan çıkartma. Can verme sırasında imanımızı muhafaza buyur. Ey saygıdeğer Kabe'nin sahibi, ey her türlü dilek ve cehdin sahibi, Müslümanları nifaktan, amelimizi riyadan koru, günahlarımızı bağışla, bizlere merhamet et, dualarımızı kabul et. Şüphesiz sen duaları kabul eden mucipsin.
Ya Rabbi, kadrimizi yücelt, göğsümüzü genişlet, işimizi kolaylaştır, bize hayırlı rızık ihsan et. İzzetinin hakkı için bizleri korku ve hüzün duymayan salih kullarından eylemeni rahmetinle istiyoruz senden. Sen gönüllerdeki dertlere şifa, hidayet ve rahmet vericisin. Bizden mağfiretini esirgeme ya Rabbi. İstenenin hayırlısını, duaların hayırlısını, amelin hayırlısını, hayatın hayırlısını, ölümün hayırlısını istiyoruz senden. Ey Allah'ım, ibadetlerimizi kabul buyur. Yüce Allah'ın salat ve selamı Peygamber Aleyhisselam'ın, Ehli Beyt'in ve bütün ashabın üzerine olsun. Allah'ım, senin açacağın herhangi bir rahmeti tutacak yoktur. Sen tasayı gideren, kederi açıp ferahlatan ve güç durumdakilerin duasını kabul eden Rab'sın. Ancak senden yardım diliyor ve ancak sana ibadet ediyoruz. Dünya ve ahiretin sahibi Allah'ım, dini ve dünyevi bütün işlerimizde intizamı müyesser kıl, zorlukların üstesinden gelmeyi nasip eyle. Şüphesiz sen her şeye kadirsin. Sen dertlilere deva, hastalara şifa, borçlara eda nasip eyle. Bağışlamanı dileriz ya Rabbi. Dönüş sanadır. Güç ve kuvvet ancak yüce ve büyük Allah iledir. Ya Rabbim, Peygamber Efendimiz Aleyhisselam senden neleri istemişse onları istiyor, nelerden